Ekiplerin yaptığı çok sık gördüğüm bir yanlış.
Bu aslında birazcık komik bir hikaye çünkü oyunun fikrini gerçekten durduk yere bulmuş gibi bir şey oldum.
Eğer GDD'niz fazla büyükse yutabileceğinizden fazlasını çiğniyor olma ihtimaliniz var. Bu uyarıyı yapayım.
Selamlar, ben Tayfun ve yaklaşık 2 ay önce atmış olduğum Devlog 0 videosunun birincisiyle, yani aslında serinin ikinci devlogların birinci videosuyla karşınızdayım. Bu videoda biraz daha oyunun fikri, GDD yazımı gibi temel kısımlara gireceğim ve nereden oyun fikri buldum, GDD'mi nasıl yazdım ve oyunun ilk aşamalarına nasıl başladım, biraz daha bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Tabii buna geçmeden önce de neden 2 aydır video atamıyorum, daha doğrusu atmıyorum, biraz daha bundan konuşmak istiyorum. Aslında bunun tek sebebi birazcık oyuna gömülmüş olmam arkadaşlar. Yani evet, oyun fikrini buldum, GDD'mi yazdım ve Unity projesini açmamdan itibaren gerçekten projeye gömüldüm. Yani bazı insanlar diyordu, görüyordum, oyun yapan insan başka hiçbir şey yapamaz diye. Ama işte yo, YouTube'a da yetişirim, ona da yetişirim, buna da yetişirim gibi bir psikolojiye girmiştim. Böyle çok olmuyormuş. Yani gerçekten bir oyuna başladığınız aşamada özellikle çok fazla oyunla ilgilenesiniz geliyormuş ve oyunu sürekli sürekli geliştirmek istiyormuşsunuz. Bunu gördüm. Çünkü oyunda bir sınır yok, oyun benim. Birazcık bundan da konuşacağım, birazcık oyun fikrinden de konuşacağım. Biraz yani ortaya karışık bir video olacak. Şimdi gelelim oyunun fikrini nasıl buldum ve oyunun fikri nereden ortaya çıktı? Ya bu aslında birazcık komik bir hikaye çünkü oyunun fikrini gerçekten durduk yere bulmuş gibi bir şey oldum. Yani bundan yaklaşık 2 ay kadar önce, yani videoyu çektikten sonra Unity Asset Store'a girdim. Ve benim aklımdaki oyun zaten arabalarla ilgili bir oyundu. Yani bundan önce Udemy'de zaten bir tane multiplayer bir kurs çekmiştim ve burada Smash Karts isimli bir araba oyunun klonunu yapmıştım aslında. Bu klonu yaparken de araba kontrolcüleri, arabalar nasıl çalışır gibi birçok konuda araştırma yapma fırsatı bulmuştum. Bu fırsatı bulunca da neden Steam oyunumu da arabaların üzerine kurmuyorum diye düşünmüştüm en basitinden aslında. En başta kafamda arabalarla ilgili bir oyun yapmak vardı. Ve Asset Store'a girdiğimde de belki bilmeyenleriniz vardır, Unity Asset Store gerçekten kocaman bir asset havuzu ve sürekli sürekli haftalık bedava assetler dağıtıyorlar. Yani hem ücretli hem ücretsiz assetler var burada ve haftalık bir şekilde bir aseti bedava yapıyorlar, bir kod girdiriyorlar ve o kod sayesinde aseti ücretsiz bir şekilde kütüphanenize ekleyebiliyorsunuz. Ben de her hafta bu aseti almaya çalışıyorum. Bu aseti almak için girdiğimde yaklaşık 2 ay öncenin asetinin Furniture Pack adı altında tatlı, stilize mobilya eşyaları olan bir aset olduğunu gördüm. Ve çok fazla içerik vardı gerçekten içinde ve stilize kısmı benim zaten aşırı hoşuma giden bir stil. Yani oyunlarda stilizeliği çok seviyorum ve gerçekçi grafikleri de tabii ki seviyorum ama stilize grafikler biraz daha gözüme hoş gözüküyor. Zaten Unity'de yapması da daha nispeten kolay stilize grafikleri ve ben de bugüne kadar çoğunlukla oyunlarımı stilize yaptım. Yani gerçekçi grafik gibi bir derdim hiçbir zaman olmadı ve bu aseti de görünce gerçekten aşırı hoşuma gitti. Yani Assetin tipi, low poly olması, renkleri birbirine o kadar uyumluydu ki gerçekten böyle hani ya acaba arabaları bırakıp mobilyalarla ilgili falan mı bir oyun yapsam diye bile düşündüm. Sonrasında şöyle bir şey aklıma geldi. Ya bu aseti yapan insanlar daha fazla asset de yapmıştır. Bir onun assetlerine bakayım, neler var acaba içinde diye. Adamların sayfasına girmemle birlikte bir tane asset direkt olarak zaten gözüme çarptı. O asset de Battle Stadium isminde bir assetti. Ve bu asete baktığımda gerçekten tam olarak aradığım aseti bulduğumu fark ettim. Battle Stadium'un içinde bir tane yuvarlak bir stadyum var aslında arkadaşlar. İçinde belli başlı yaratıklar, belli başlı tanklar ve arabalar vardı. Şimdi benim ilgimi çeken kısım tabii ki arabalar oldu. Çünkü arabalar aşırı tatlı, birbirine hiç benzemeyen, normal arabalara da benzemeyen garip grup arabalardı. İşte muz arabası, sosisli sandviç arabası, kurmalı oyuncak arabası gibi farklı farklı şeyler vardı. Ve gerçekten ben dedim ki tamam hani ben bunun üstüne bir şeyler yapmalıyım. Fakat sonrasında asetin parasına baktım ve aset 180 dolar civarı bir şeydi. Türkiye'de yaşıyoruz ve doların ne kadar olduğunu zaten konuşmamıza gerek yok. O yüzden 180 dolar vermek, özellikle sadece bir asete 180 dolar vermek bana çok mantıklı gelmedi. Ama aklımda bu aset kaldı. Sonrasında aradan birkaç gün geçti. Ben hala oyun fikri düşünüyorum. Hani tamam arabalarla yapacağım. Arabaları kafama koydum ama arabayla ne yapacağım? Araba yarışı yapsam çok fazla araba yarışı var. Farklı bir şeyler yapmak istiyorum. Yine arabalarla alakalı olsun istiyorum. Önceki asetten gördüm. Yani o Battle Stadium'dan gördüğüm arabalar zaten aklımın bir köşesine kazınmış. Birkaç gün sonra girip baktığımda bu asete, asetin indirimde olduğunu gördüm. Yani aset 180 dolar gibi bir fiyattan 20 dolara düşmüştü. Ve o sırada benim böyle beynimde çarklar dönmeye başladı. Direkt olarak 20 dolarımı verdim, asetimi aldım ve bir tane Unity projesi kurup aseti incelemeye başladım. Ya aseti incelerken gerçekten aklımda bambaşka şeyler canlandı. İşte şuradan da bir tane oyun çıkar, buradan da bir tane oyun çıkar. Bu arabayı şöyle kullanırım, şu arabayı şöyle kullanırım diye diye aslında asetin içindeki oyun fikrim değişmeye başladı. Tamam hani arabaları aldım ama bu sefer de hani bu arabalarla ilgili bir oyun fikri düşünmem gerekiyordu. Yani aslında arabalarımı seçmiştim. Zaten ekrana da koyarım edit kısmında. Bu arabaları zaten siz de ayrıntılı bir şekilde görüyorsunuzdur. Ya bu arabalarla bir oyun yapacağım dedim yani ben kısaca. Fakat sonrasında yeni bir problem ortaya çıktı. Bu arabalarla nasıl bir oyun yapacağım? Yani bu arabalar ne olacak? Yarışacaklar mı? Dövüşecekler mi? Çarpışacaklar mı? Nasıl bir araba oyunu olacak? Bunu karar vermem gerekiyordu aslında. Ve yine asetin içindeki farklı farklı modellere bakmaya devam ettim. Her modeli tek tek inceledim. Buradan ne çıkar, nasıl bir şey yapabilirim dedim. Ki normalde oyun fikrini böyle bulmak çok da mantıklı bir şey değil. Yani hani kimsenin bunu size önerdiğini göremezsiniz. Ama ben tek başıma bir geliştirici olduğum için ve modelleme bilgim sıfır olduğu için Hazır olan modelin üstüne bir fikir düşünmek bana o anda çok mantıklı geldi. Yani bu doğrusu falan değil yani, işin o konuda yanlış anlamayın. Sadece ben böyle buldum, bu yüzden bunu anlatıyorum. Yani normalde tabii aklınızda bir fikir canlanır, ona göre model yaparsınız, yaptırırsınız, daha mantıklı. Fakat benim kısmıma gelirsek asetin içinde bir tane de yumruk modeli gördüm arkadaşlar. Arabaların içinde bir yumruk gördüm. Yani bildiğiniz böyle kocaman bir tane yumruk, boks eldiveni gibi bir yumruktu bu arada. Ve sonrasında yine aklımda fikirler canlanmaya başladı. Yine çarklar dönmeye başladı. Tamam dedim. Arabalar ve yumruğu ben birleştiriyorum. Nasıl birleştiriyorum? Yumruk atan arabalar oyunu yapacağım diye bir karar verdim. Ya çok saçma geldi en başta bana da. Ama birazcık anlatayım, belki kafanızda canlanır. Yumruk dediğim boks eldiveni aslında şöyle bir yumruktu. Bir tane boks eldiveni var, arkasında bir tane yay var. Hani bu kurmaca yumruklar gibi, hani böyle bir aletten çıkan yayın içine geri giren bir sistem aslında. Yani yayla çıkıp yayla giriyor. Tamam dedim, bu bir alette olmasındansa benim arabalarıma bu yumruğu koysam nasıl bir şey ortaya çıkabilir dedim. Ve yavaş yavaş kafamda fikirler canlanmaya başladı arkadaşlar. Şimdi Smash Cards oyununu zaten biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da zaten şu anda arka planda oynuyordur. Smash Cards'ta şöyle bir mantık var. Siz bir arena gibi bir şeyin içindesiniz. Hepiniz birer kart arabasısınız. Etrafta gizemli kutular var. Bu gizemli kutuları aldığınız zaman da size bir tane skill veriyor. Yani bir tane yetenek veriyor. Bu yeteneklerle de etrafta dolanan diğer arkadaşlarınızı öldürmeye çalışıyorsunuz. İşte atıyorum bir tane kutu topladınız, içinden roket çıktı. Gidip roketi gerçekten tutturabilirsiniz, arkadaşınızı öldürmüş oluyorsunuz ve bu sayede puan kazanıyorsunuz. Ve puan kazandıktan sonra da arkadaşınız 5-6 saniye içinde geri doğuyor. İşte atıyorum 5 dakikalık bir süre sonucunda en çok puana sahip olan kişi o turu kazanıyor gibi bir mantık var oyunda. Ben de aslında bunu temel alarak yumrukla birleştirmeye çalıştım. Asetin içindeki bir sürü şeyi araştırdım. Bir sürü farklı aset baktım ve yavaş yavaş belli başlı asetler topladım ve şöyle bir oyun fikri canlandırdım kafamda. Bu gördüğümüz arabalar bir çocuğun oyuncak arabaları olsun. Çocuk bunları bir şekilde modifiye etmiş olsun ve arabalar artık yumruk atma özelliği kazanmış olsun. Bu yumruk da şöyle çalışsın. Arabanın önüne, sağına soluna ve altına olacak şekilde yumruk atabilsin ve farklı arabalara yumruk tutturduğu zaman o arabaları stunlasın ve aynı şekilde Smash Cards'taki o kutu toplama muhabbetini bir şeyleri yumrukla kırarak elde etsin. Yani atıyorum bir peluş oyuncağı olsun ki peluş oyuncak olacak muhtemelen gerçekten. Bu peluş oyuncağı yumruk attığında tıpkı Smash Cards'taki gibi bir özellik kazansın ve bu özelliği arkadaşlarını öldürebilmek için kullansın aslında. Ya temelde oyunu bu şekilde düşündüm. Hatta oyuna bir de zıplama mekaniği ekleyebilmek için aşağıya yumruk mekaniğini düşündüm. Yani aşağıya doğru yumruk attığınızda da arabayı zıplatabilmeyi sağlamayı düşündüm. Benim aklımda böyle inanılmaz keyifli, inanılmaz hızlı bir oyun canlandı ve gerçekten hoşuma gitti. Sonra tabii ki oyunun detaylarını düşünmeye başladığımda kafam birazcık daha karışmaya başladı. Belli başlı soru işaretleri oluşmaya başladı. Tabii bunları da zaman içinde çözebileceğimi umuyorum. Fakat temelde peluşlara yumruk atarak ve birbirimize yumruk atarak skill'ler topladığımız, bu skill'ler sayesinde birbirimizi öldürebildiğimiz ve buradan puan kasabildiğimiz bir sistem Hazırlamaya çalıştım. Hatta dedim oyun modları da olur. İşte Smash Cards'taki gibi 5-6 saniye sonra tekrardan canlanmalı oyun modu olur. Round round oyun modu olur. İşte atıyorum 4 kişi girdiniz, 3 kişi elendi, tek kaldınız, puan kazandınız. Herkes tekrardan doğdu. Tekrardan savaştınız gibi bir mantık. Ve dedim hani bu yumruk mekaniği gelişir. Ya gerçekten burada farklı farklı oyun modları da yakalayabilirim. Farklı farklı sistemler de olabilir. Ve aslında hani oyunumun temeli bu şekilde hazırdı. Yani şu anda tabii ki sadece kafada hazır. Size de hayal ettirmeye çalışıyorum aslında bu oyunu. Ama zaten videonun özellikle ilerleyen kısımlarında bir şeyler denediğimi göreceksiniz. Burada birazcık daha oturacaktır kafanızda bu sistem. Ve tabii ki bu tarz bir oyunu düşündüğüm için de aklımda şöyle şeyler canlandı. Ya ben oyunda zaten Unity kullanacağım. Yani motor olarak Unity'yi kesinlikle kullanacağım. Multiplayer oyuna kayıyorum. Yani multiplayer bir oyun yapmak istiyorum. Çünkü birbirimizle savaşmak zorundayız. Multiplayer'da ne kullanacağım? Ki zaten dediğim gibi kursunu çektiğim için muhtemelen netcode kullanırım diye düşündüm. Fakat burada tekrardan bir soru işareti canlandı kafamda. Netcode kullanacağım ama multiplayer'da host client ve dedicated server diye iki farklı kısım var arkadaşlar. Host client'ta direkt olarak işte bu korku oyunlarında özellikle çok kullanılan bir kişi lobi kuruyor, diğerleri ona bağlanıyor. Lobiyi kuran kişi server oluyor. Ve siz ona bağlanmış oluyorsunuz ve lobiyi kuran kişi de sıfır ping oluyor. Diğerleri de size bağlandığı, yani lobiyi kuran kişiye bağlandığı için belli bir pingleri oluyor. Şimdi ben bu sistemle yaparsam oyundaki rekabetçi duygusunu azaltırım. Çünkü korku oyunu yapmıyorum. Yani birlikte oynadığımız ve bir şeylere karşı savaştığımız bir oyun yapmıyorum. Birbirimize karşı savaştığımız bir oyun yapıyorum. O yüzden de şöyle düşündüm. Ya gerçekten host client yapmak istediğime emin miyim? Çünkü host client'ta host olan kişi hep avantajlı olacak. Diğerleri için bu bir adaletsizlik yaratacak. Yani atıyorum CS'yi host client oynadığınızı düşünsenize. Bir kişi geliyor böyle sıfır pingde hepinizi vuruyor geçiyor. Yani burada zevk olmaz. CS'deki zevk herkesin hemen hemen eşit pingde olması ve olayın oyunculuğa kalması. Ve ben de bunu istiyorum. Bu yüzden dedicated server dediğim server kurup ona bağlanma işine kaymayı düşündüm. Ama burada da şöyle bir problem var. Ben daha önce hiç dedicated server'la bir oyun yapmadım. Yani server kurup buna insanların bağlanmasını sağlayacak bir oyun yapmadım. Uzun süreli bir düşünmeden sonra oyun gerçekten adaletsiz mi olsun yoksa server kurmayı mı öğreneyim ikileminde server kurmayı öğreneyimi tercih ettim. Hem benim için bir gelişme metodu olur diye düşündüm. Hem de gerçekten farklı bir şeyler denemiş olurum. Çalışırsa belki çok güzel olur. Belki gerçekten rekabetçi bir oyun duygusu yaratabilirim diye düşündüm. Özet olarak server kurmayı tercih ettim. Bu server'ı da yine Unity'nin Unity Gaming Services adı altında bizlere sunmuş olduğu server'ı kullanmayı tercih ettim. Yani sıfırdan girip server kodlarını falan tek tek yazmayacağım. İşte oradan oraya portlamayı falan ben yapmayacağım. Sadece bir sistem kullanacağım ve bu sistemi gerçekten güzelce öğrenip güzelce kullanmaya çalışacağım. Sonrasında bu server'ı birazcık araştırdığımda da bu server'ın gerçekten, yani Unity Gaming Services'ın gerçekten popüler olduğunu gördüm arkadaşlar. Ki ünlü bir FPS oyunu var, Apex Legends, belki duymuşsunuzdur. O bile bunu kullanıyormuş. Yani o bile benim kullanacağım server sistemini kullanıyormuş. Bu da bana tabii ki birazcık moral verdi. Çünkü kocaman bir FPS oyunu ve gerçekten anlık reaksiyonların geçtiği bir FPS oyunu Apex Legends. Ki zaten FPS'lerin çoğu anlık reaksiyon ister. Bu adamlar bu server'ı kullanıyorsa gerçekten bu server iyidir diye düşündüm ve benim oyunum için hayli hayli yeter diye düşündüm. Ve böyle bir karar aldım. Tamamdır, her şeyi yaptım, her kararımı aldım. Çok güzel ama şimdi de sırada GDD konusu var. Yani oyunumu yapacağım, oyunum kafamda hazır aslında. Ya her şey hazır olmasa bile çoğu hazır. Ama oyunlarda GDD dediğimiz Game Design Document, yani oyun tasarımı dokümanı diye bir şey yazıyoruz biz arkadaşlar. Yani bunu yazmak da aşırı aşırı önemli. Çünkü oyundaki sınırlarınızı güzel çizmeniz gerekiyor. Bu sınırları çizmediğiniz takdirde oyun sizin istediğiniz kadar büyütebiliyorsunuz ve bu sefer sürekli sürekli oyun gelişiyor. Oyun bir türlü bitmiyor. Bu yüzden de GDD yazmanın çok çok önemli olacağını düşünüyorum ve bir GDD yazmaya çalıştım ama GDD yazma konusunda çok da başarılı olmadığımı fark ettim. Yani GDD'de ne yazacağım, nasıl yazacağım, neyi ne şekilde yazacağım bilmediğimi fark ettim. Çünkü zaten ben ham bir kodlamacıyım. Yani oyun tasarımcısı değilim, game designer değilim. Bu yüzden de sizlere bu konuda benden çok daha tecrübeli, çok güzel oyunlar tutturmuş ve gerçekten çok başarılı olduğunu düşündüğüm ve çoğunuzun da tanıdığını varsaydığım birini getirdim. Getirdiğim kişinin ismi de Dora Özsoy. Zaten YouTube'dan vesaireden illaki biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Dora Özsoy'a da şunu sordum. GDD nedir ve nasıl yazmam gerekiyor benim bu GDD'yi? Özellikle bir solo dev veya bir indie ekip olarak bu GDD'de nelere dikkat etmem gerekiyor? Bunu sordum. İşte karşınızda Dora Özsoy ve cevapları.
Öncelikle GDD'ler için genel geçer bir çözüm yok. Projenizin kompleksitesine bağlı olarak GDD'nizin boyutunun artması gerekiyor ve ekiplerin yaptığı çok sık gördüğüm bir yanlış, proje yönetimi ve GDD'ye fazla yatırım yapmak ve kendi ayaklarına sıkmak. Kendilerine gereksiz bir kompleksite ve iş yükü yaratmak. Diyelim derin bir strateji oyunu yapıyorsunuz. Factionlar, askerler, ciddi bir dengeleme ve birbirine bağlı sistemler var. Bu senaryoda elbette güçlü ve detaylı bir GDD'ye ihtiyacınız var. Çünkü sistemlerin birbiriyle uyumlu ve dengeli çalışması çok önemli bu noktada ama şurada da kendinize şunu sormanız lazım. Bu kadar büyük bir proje yapmaya hazır mısınız? Eğer GDD'niz fazla büyükse yutabileceğinizden fazlasını çiğniyor olma ihtimaliniz var. Bu uyarıyı yapayım. Dolayısıyla biz genelde küçük oyunlar yapan bir ekip olarak çok küçük ve çok esnek bir GDD yapmaya çalışıyoruz. Çünkü oyunu yaparken göreceksiniz ki kafanızda ya da metinde çalışan bazı şeyler uygulamada çalışmıyor. Hep Cardboard Town'dan örnek veriyorum.
Tur geçme mantığımızda, yani oyunun en temel sistemlerinden bir tanesinde oyunun bütün oynanılabilirliğini bozan bir şey vardı ve bunu değiştirdiğimizde o ne olacak? Şimdi gidip sayfalarca GDD mi güncelleyeceğiz? Ona bağlı olan bütün sistemleri tek tek update etmemiz mi gerekecek? Başımıza iş çıkardık. Dolayısıyla çok temel, oyunun sadece ana özelliklerine odaklanan özgür ruhlu bir GDD yapmaya çalışın. Oyunu test ettikçe, prototipler çıktıkça, nelerin çalışıp çalışmadığını gördükçe oranın üzerine gidebilin. Sonuç olarak benim tavsiyem, scope'unuzu küçük tutun ve bu küçük scope'a uygun şekilde bir sayfa, iki sayfa inanılmaz basit ve oyunun sadece ana ruhuna, temel özelliklerine dokunan ve her yöne test ettikçe genişletebileceğiniz basit bir GDD yapın.
Ya benim fikrimce aşırı kıymetli bilgiler bu arada. Ya Dora Özsoy'a da buradan çok teşekkür ediyorum videoma konuk olmayı kabul ettiği için. Onların Rogue Duck Interactive adındaki şirketlerin altında yaptıkları oyunları da inceleyebilirsiniz. Zaten açıklamaya linklerini koyuyor olurum. Ve GDD kısmında yaptığı yorumlardan da özellikle şu kısım aşırı hoşuma gitti. GDD'yi kısa tutun dedi. Yani çünkü zaten ben GDD yazmayı çok uzun tutmak da istemiyorum aslında. Ve kısa tutup oradaki sınırlarımı belirleyip direkt olarak oyuna girmek istiyorum. Yani oyunu yapmaya başlamak istiyorum. Kod yazmak istiyorum, yani elimi koda bulamak istiyorum. Ki ben de böyle yaptım aslında. GDD'mi 1-2 sayfalık yazdım ki zaten şu anda ekrana da geliyordur. Ve yazdığım GDD'ye de ulaşmak isterseniz yine açıklamadan o linke de ulaşabilirsiniz. Fakat şunu söylememde fayda var. Dediğim gibi ben bir oyun tasarımcısı değilim. GDD'mi incelerken bunu lütfen unutmayın. Ya profesyonel bir GDD falan olduğunu düşünmüyorum yani. Bu GDD kısmını da hallettikten sonra oyunumun belli başlı sınırlarını çizmiş oldum aslında arkadaşlar. Ve geriye ne kaldı? Geriye artık sadece oyunu yapmak kaldı aslında. Ve direkt olarak bir tane Unity projesi açtım. Ve hemen assetlerimi yükledim. Kendime minik bir ortam hazırladım. Tabii çok basit bir ortam hazırladım. Özellikle en başta en sevdiğim kısım olan araba kontrolcüsünü yapmaya başladım. Araba kontrolcüsünde istediğim şey şuydu. Yani bir Rocket League gibi hissettirsin. Yani Rocket League'deki araba kontrolcüsünü oynayanlarınız bilir, gerçekten güzel hissettiriyor. Yani gerçekten arabaya hakimmişsiniz gibi bir his veriyor. Kendim de bunu istedim. Yani benim oyunumda da oynayan kişiler ya ben bu arabaya hakimim, kontroller gerçekten kolay ve sağa sola çok rahat hareket edebiliyorum hissini almalarını istedim. Ve buna ekstra olarak da araba kontrolcüsünün tamamen fiziksel olmasını istedim. Atıyorum W'ye bastınız gittiniz, bir anda durduğunuzda araba böyle statik bir şekilde durmasın da durduğunuzda böyle öne arkaya sallansın gibi gibi böyle minik detaylar, tekerleklerde süspansiyon detayları, şasi detayları gibi Farklı farklı şeylerin detaylarına girmek istedim. Ki yine söylediğim gibi bundan önce yine araba kontrolcülü ve yine fiziksel araba kontrolcülü bir multiplayer oyun yaptığım için ve bunun bir kursunu çektiğim için, ki bu kursu da açıklamaya koyarım, çok fazla bahsettim, merak edenleriniz illaki olacaktır. Bu tarz bir araba kontrolcüsünü yazmak istedim ki gerçekten smooth, gerçekten yumuşak hissettirsin ve çok akıcı bir şekilde devam edebilsin istedim aslında. Ve böyle bir araba kontrolcüsünü yazmak gerçekten çok vaktimi aldı. Yani bu 2 aylık sürecin çoğu bu araba kontrolcüsüne gitti diyebilirim aslında. Bu araba kontrolcüsünü yaptıktan sonra da birkaç kişiye atmaya başladım. Arkadaşlarım özellikle hani nasıl olmuş bir sür bakalım, nasıl düşünüyorsun, neler hissettin bu araba kontrolcüsünde diye fikirlerini almaya başladım ve geri dönüşler gerçekten çok hoşuma gitti. İnanılmaz güzel dönüşler aldım ve araba kontrolcüsünün hepsi çok güzel olduğunu söylediler. Ve özellikle işte bu muz arabalarına, oyuncak kurmalı arabalara falan da eklediğim zaman hem çok güzel gözüktüğünü hem de araba kontrolcüsünün çok smooth, çok yumuşak hissettirdiğini söylediler. Yani ilk aşamadaki görevimi tamamen tamamlamış oldum arkadaşlar. Bundan sonraki aşamada da aslında yumruk mekaniğini yapmam gerekiyordu. Yani dediğim gibi bu arabanın sağından, solundan, önünden, altından bir yumruk sistemi çıkması gerekiyordu. Ve bu yumruk sistemini yine smooth yapmam gerekiyordu. Yani buradaki polishlere özellikle dikkat etmem gerekiyordu ki yumruk çok güzel hissettirsin. Basit bir yumruk sistemi hazırladım. Yumruğun tabii ki öne, sağa, sola ve alta vurulacağı için yumruğumuzun yönünü seçme gibi bir sistemini hazırladım. Ve zaten şu anda ekranda da muhtemelen görüyorsunuzdur. Yumruk gerçekten güzel hissettirdi. İşte bir yerlere vurduğumda ekran hafiften titredi, orada bir iz çıktı, bilmem ne oldu gibi gibi böyle minik polishlerini yaptıktan sonra yumruk sistemi bana bayağı güzel gelmeye başladı. Özellikle Q ve E tuşlarına basarak yumruğu önden sağa, sağdan alta, alttan sola gibi farklı farklı yerlere taşıma işlemini de yaptıktan sonra hızlı hızlı özellikle alıştıktan sonra sağa sola yumruk atabilmeye başladım. Ve gerçekten bu bana güzel hissettirdi. Sonrasında yine aynı şeyi yaptım. Araba kontrolcüsünde yaptığım şeyi yaptım. Ve oyunun bir build'ini alıp arkadaşlarıma attım. Dedim ki bu sefer de yumruk sistemine bir bakın bakalım nasıl olmuş sizce? Bana feedback verin. Onlar oyunu oynadılar, bir şeyler denediler, farklı farklı şeyler çözmeye çalıştılar. İşin sonunda aldığım tek bir yorum oldu. Daha doğrusu aldığım tek bir kötü yorum oldu diyeyim. O da Q ve E ile yumruğu değiştirmenin aşırı zor olduğu. Q ve E'ye basarak yumruk değiştirmek arabayı sürerken gerçekten bizi zorladı dediler. Ki baktığım zaman ben alıştım evet ama insanların alışmadığı takdirde bu yumruğun yönünü unuttuğunu da fark ettim. Yani adam sağ yumruk attı mesela. Bir sonrakinde aşağı yumruk atmaya çalışıyor. En son ne attığını unutuyor. Yani en son sağa mı attım, öne mi attım, sola mı attım bunu unutuyor. Tekrardan yumruğun arasında Q ve E'ye basıp gezmeye başlıyor. Tabi bu da çok mantıklı bir şey değil. Çok zarar veren bir şeydi aslında. Sonra buna yine arkadaşlarımla fikir düşündük. Nasıl çözebiliriz bu durumu diye. Ve şöyle bir şey aklımıza geldi. Oyunda mouse da olsun. Mouse da olsun ve mouse'u atıyorum ben. Geldim minik sağa kaydırdım ve gerçekten artık sağa yumruk atmaya başladım. Basılı tuttum sola kaydırdım. Gerçekten artık sola yumruk attım. Aşağı kaydırdım, öne kaydırdım vesaire vesaire.
Gibi bir mantığa oturtmaya çalıştım ve mouse'u minik minik hareketlerle sağa sola, öne ve alta alacak şekilde ayarlamaya çalıştım. Ve sonrasında tekrar build attığımda bu kısmı gerçekten beğendiler. Ya gerçekten artık akıcı bir şekilde olduğunu söylediler ve bu kısmı da bu şekilde çözmüş olduk. Ya aslında buradan da bir tane çıkardığım ders var. Onu anlatmak istiyorum size. Oyun ne kadar erken aşamada olursa olsun oyununuzu test edecek insanlar bulun arkadaşlar. Bakın mesela ben bu QA'yı aklıma gelmezdi. Çünkü ben QA ile yumruk yönü değiştirmeye çok alışmıştım. Yani benim için bir problem yoktu ama oyunu ilk defa oynayan insanlar ve o yumruk sistemini ilk defa gören insanlar bunun aşırı zor olduğunu söylediler. Yani ben birazcık o developer körlüğü dediğim şeye giriyorum ve at gözlüklerimi takarak ilerlemeye başlıyorum. Fakat arada bir build'ler alarak, özellikle mekaniklerimi test edecek insanlara build'ler alarak buradaki problemi çözmüş oluyorum. Çünkü bu insanlar gerçekten bana yapıcı eleştiriler ve kötü buldukları yeri gerçekten bak burası olmamış diyebiliyorlar. Bu da bence çok kıymetli. Yani aslında buradaki anlatmak istediğim şey, oyunun testi gerçekten oyunun en başından beri başlıyormuş arkadaşlar. Hatta sırf bu yüzden de sizler için de bir tane build hazırladım. Yine bunu da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bir tane basit bir zip. Bu zip'e girip sadece araba kontrolcüsüyle yumruk atabilirsiniz ve bu şekilde gezebilirsiniz istediğiniz gibi. Ben güzel olduğuna inanıyorum. Yani gerçekten bu işin ve bu yumruk ve araba sistemlerinin çok tatlı olduğuna inanıyorum. Siz de bir deneyin, siz de bir görün, siz de bir yorum yapın buna. Eleştirileriniz varsa bana söyleyin ki sonraki videoda ben bunları düzeltip tekrardan karşınıza sunabilmiş olayım. Araba kontrolcüsüyle ilgili tek şunu söyleyebilirim. Zaten WASD ile oynuyorsunuz. Space ile drift atabiliyorsunuz ve yumruk mekaniği dediğimiz mekanikte mouse'un sol tıkı ile çalışıyor. Yani mouse'un sol tıkına basıp aşağı çektiğiniz zaman yumruğu aşağıya doğru atıyorsunuz. Sağa çektiğiniz zaman sağa, sola çektiğiniz zaman sola ve ileri çektiğiniz zaman da ileri atıyorsunuz. Ve burada ekstra olarak söyleyebileceğim bir şey, eğer çok güçlü yumruk atarsanız, yani o yumruk barının %80'inden fazlasını doldurursanız araba sizi savurmaya başlıyor. Yani sağa doğru %80'den fazla güçlü bir yumruk attım. Araba sola doğru savruluyor. Bu sistemleri de test edin. Hiç savrulmadan olan sistemi de test edin. Bana feedback verin aslında. Onu istiyorum sizlerden kısaca. Ki dediğim gibi bu playtest'in erken aşamalarında bu araba kontrolcüsünü yapabildiğim kadar güzel yaptığım sürece oyunun en ana mekaniğini çözmüş oluyorum. Ve gerisinin çorap söküğü gibi geleceğine inanıyorum. Şu anda herhangi bir multiplayer sistemi yok. Daha onlara girişmedim. Ama en azından bu kısımları çözmüş oldum diyebilirim. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Ve aslında bu videoluk da benden bu kadar arkadaşlar. Ya 2 aylık bir süreci anlatmaya çalıştım sizlere bir 10-15 dakikada. Umarım sizin için de eğlenceli bir video olmuştur. Çok fazla konuştum, farkındayım. Ama burada en azından oyun fikrimi nasıl buldum, oyun fikrimi nasıl yedirdim ve asetler üzerinden biraz daha nasıl bir oyun çıkardım, bunu anlatmaya çalıştım. Videoma konuk olan Dora Özsoy'a da buradan tekrardan çok teşekkür ederim. Gerçekten verdiği bilgiler aşırı kıymetli bilgiler benim fikrimce. Ve sonraki videoda da artık bu sistemleri multiplayer ortama taşımayı ve yumruk sistemlerini arabaların birbirine yumruk atma sistemine geçirmeyi göstermeye çalışacağım. Tabii ki yapmaya çalışacağım önce en başta. Videonun içinde bahsettiğim herhangi bir şey açıklama kısmında bulabilirsiniz. Zaten iki tane kursum var. Onlara da ulaşabilirsiniz açıklama kısmından. Diyeyim ve şimdilik benden bu kadar olsun. Ben şimdi gidiyorum, birazcık multiplayer sistem araştıracağım. Dedicated serverlara falan bakacağım. Siz de umarım bu videoyu izlerken çok keyif almışsınızdır. Herhangi bir sorunuz olursa ve eleştiriniz olursa yorumlarda mutlaka bekliyorum. Ve son olarak da Discord sunucumuza katılabilirsiniz. 1500'den fazla insan olmuşuz. Gerçekten çok fazla insan olmuşuz. Oraya gelip farklı geliştiricilerle tanışabilirsiniz. Sonraki videolarda, sonraki devloglarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.